Sonra işte bir sürü şey olmuş. Fatmagül yenge herhalde onun durumunu öğrenmiş. Sonra tam biz adresi bulmuştuk, oraya gitmiştik ki Fatmagül yenge oradan da kaçmış. Ayda bir koşturma daha. Sonra ya tam hatırlayamıyorum. Fatmagül yenge geldi ya da Kerim abi buldu getirdi.
Nereden nereye? Vay be.
Evet. Sen onların hikayesinin güzel tarafından başladın.
Keşke Fatmagül oturup yazsa yaşadıklarını.
Roman olur vallahi.
Ona da iyi gelir terapi niyetine.
Çok zor günler geçirdiler.
Dinlemesi bile zor. Baksana başlarına bir sürü şey gelmiş. Onların hikayesine dahil olan insanlar da bir sürü şey yaşamış.
Sen en güzel kısmı oldun. Yani bu hikayenin iyi parçası.
Teşekkür ederim. Abim benim de eksik parçamdı. Babamın gülmeyen yüzüydü. En mutlu anlarında bile hep abimin yokluğu olurdu. Benim çocukluğum da eksik geçti aslında. Ama bu son yaşanan güzellikler her şeyi unutturdu. Babamın diğer yarısıyla tanıştım. Artık babamın yüzü gerçekten gülüyor.
Ne güzel işte. Bu vesileyle seni de tanımış olduk. Yani ben çok mutlu oldum vallahi. İyi ki tanıdık seni.
Ben de iyi ki sizi tanıdım. Mehmet.
Selam.
Selam.
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım? Emre ile sohbet ediyorduk.
Ya ben de size gittim. Biraz dolaşırız diye düşünmüştüm ama...
Otursana.
Sonra babanlar işte sahile indiğini söyleyince ben de inip bir şansımı deneyeyim dedim.
İyi yaptın. Akşam sahilde küçük bir grubun konseri varmış. Ona gideceğiz Emre ile. İşin var mı?
Yo. Aslında ben de akşam bir şeyler yeriz diye düşünmüştüm. Hem kokoreç sözüm vardı ya sana.
Ay şahane olur. Ne dersin Emre?
Olur yeriz.
Konser ne zaman başlıyor?
9'da.
Ha, hazır mısın?
Evet.
Başlatıyorum.
Hı hı.
Tabii bu ham hali. Sonra bilgisayarda isimler falan, tarih falan ekleyebiliriz.
Günaydın.
Ha gittin bile. Ha iyi iyi iyi, harika, İzmir'desin şimdi.
Ömer abi İzmir'de miymiş? Niye bize annesi hasta dediler?
Annesi belki de İzmir'dedir.
Yo, burada yaşıyor, ben öyle biliyorum.
O zaman Mustafa'nın yanına gitti. Düğünde bir şey yapmasın diye. Telefonla arayıp huzurumuzu kaçırmasın diye. Aradı mı yoksa?
Hayır.
Emin misin?
Kerim başladı yine.
Tamam, özür dilerim.
Devam edelim.
Anne, baba, hoş geldiniz. Merhaba. Ben damat beyi görüntülemek üzere içeri gidiyorum.
Damat Bey. Günaydın. <laughs>
Merhaba.
Merhaba. Ben onları ütülemiştim.
Olsun olsun, bir daha dilerim.
Ya heyecanını bastırmak için kendine iş çıkarıyorsun.
Vallahi öyle.
Evet, bu güzel düğün sabahında duygularınızı almak için geldim.
<laughs> Vallahi duygularımı nasıl ifade edeceğim bilemiyorum. Ha?
Ya buranın işi çok kötü oldu. Hadi gel dışarı çıkalım.
Tamam dur.
Heh, ütüyü de koydu.
Evet.
Annemle babam da yeni geldiler. Hazır mısın?
Evet.
Buyurun, sizi dinliyoruz.
Bugün hayatımın en güzel günü. Bu da böyle hiç doğal değil ki.
E ne yapacağız?
Fatmagül! Fatmagül! Çek çek orayı çek. Fatmagül! Seni çok seviyorum. Bugün benim gelinim olacaksın. Çok mutluyum, seni çok seviyorum. Bugün dünyanın en güzel, en güzel gelini sen olacaksın. Dünyanın en mutlu adamı da ben.
Evet, gelin hanımın duygularını alıyoruz, yaklaşıyoruz.
Hemen kaçtın içeri. Kaçtım.
E ne yapayım, dışarıda insanlar duyuyor. İçeride yengem bugün görmeyin birbirinizi uğursuzluk diye vıdı vıdı konuşuyor. Çareyi kaçmakta buldum.
Ben de kutuya gidiyorum.
Yine ne oldu?
Bir dakika.
E bir şey yok, konuşuyorlar işte.
Dur ben bir ev arayayım.
E niye arıyorsun ki şimdi?
Sesleri solukları çıkmıyor. Bir sorayım bakayım ne yapıyorlar.
Bugün arama ya, yarın konuşuruz.
İyi tamam.
Ya da konuşmak istiyorsan ara canım.
Yok yok aramayayım şimdi. Kötü bir şey olduysa da öğrenmeyelim zaten, boş ver. Devam edelim mi?
Hı hı.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.